Calm down.
Sakin ol, sakinleşmek.
Eastern.
Doğu, doğuya ait.
Academic.
Akademik.
Union.
Birlik, birleşme.
Marketing.
Pazarlama.
Donation.
Bağış.
Downtown.
Şehir merkezi.
Historic.
Tarihi.
Shy.
Utangaç.
Immediate.
Acil, hemen.
Dramatically.
Dramatik.
Elsewhere.
Başka yerde, başka yere.
Talent.
Yetenek.
Comfort.
Konfor.
Unlike.
Benzememek, farklı.
Drop out.
Bırakmak, kaydını sildirmek.
Bacteria.
Bakteriler, mikroplar.
Port.
Liman.
Effort.
Çaba.
Visible.
Gözle görülür.
Similarity.
Benzerlik.
Fairly.
Oldukça, dürüstçe, adilce.
Workout.
Egzersiz yapmak.
Specifically.
Özellikle.
Terrorism.
Terörizm.
Ballet.
Bale.
Lonely.
Yalnız.
Wildlife.
Yaban hayatı.
Determined.
Belirlenen, kararlı.
Depressed.
Bunalımlı.
Port.
Liman.
Historic.
Tarihi.
Shy.
Utangaç.
Lonely.
Yalnız.
Workout.
Egzersiz yapmak.
Ballet.
Bale.
Determined.
Belirlenen, kararlı.
Terrorism.
Terörizm.
Donation.
Bağış.
Unlike.
Benzememek, farklı.
Dramatically.
Dramatik.
Specifically.
Özellikle.
Similarity.
Benzerlik.
Drop out.
Bırakmak, kaydını sildirmek.
Calm down.
Sakin ol, sakinleşmek.
Elsewhere.
Başka yerde, başka yere.
Marketing.
Pazarlama.
Bacteria.
Bakteriler, mikroplar.
Downtown.
Şehir merkezi.
Eastern.
Doğu, doğuya ait.
Visible.
Gözle görülür.
Immediate.
Acil, hemen.
Effort.
Çaba.
Academic.
Akademik.
Depressed.
Bunalımlı.
Talent.
Yetenek.
Comfort.
Konfor.
Union.
Birlik, birleşme.
Wildlife.
Yaban hayatı.
Fairly.
Oldukça, dürüstçe, adilce.
Bacteria.
Bakteriler, mikroplar.
Downtown.
Şehir merkezi.
Eastern.
Doğu, doğuya ait.
Port.
Liman.
Talent.
Yetenek.
Historic.
Tarihi.
Donation.
Bağış.
Dramatically.
Dramatik.
Drop out.
Bırakmak, kaydını sildirmek.
Lonely.
Yalnız.
Unlike.
Benzememek, farklı.
Academic.
Akademik.
Immediate.
Acil, hemen.
Terrorism.
Terörizm.
Specifically.
Özellikle.
Workout.
Egzersiz yapmak.
Marketing.
Pazarlama.
Union.
Birlik, birleşme.
Effort.
Çaba.
Similarity.
Benzerlik.
Visible.
Gözle görülür.
Depressed.
Bunalımlı.
Determined.
Belirlenen, kararlı.
Fairly.
Oldukça, dürüstçe, adilce.
Comfort.
Konfor.
Ballet.
Bale.
Shy.
Utangaç.
Calm down.
Sakin ol, sakinleşmek.
Wildlife.
Yaban hayatı.
Elsewhere.
Başka yerde, başka yere. Bakteriler, mikroplar.
Bacteria.
Şehir merkezi.
Downtown.
Doğu, doğuya ait.
Eastern.
Liman.
Port.
Yetenek.
Talent.
Tarihi.
Historic.
Bağış.
Donation.
Dramatik.
Dramatically.
Bırakmak, kaydını sildirmek.
Drop out.
Yalnız.
Lonely.
Benzememek, farklı.
Unlike.
Akademik.
Academic.
Acil, hemen.
Immediate.
Terörizm.
Terrorism.
Özellikle.
Specifically.
Egzersiz yapmak.
Workout.
Pazarlama.
Marketing.
Birlik, birleşme.
Union.
Çaba.
Effort.
Benzerlik.
Similarity.
Gözle görülür.
Visible.
Bunalımlı.
Depressed.
Belirlenen, kararlı.
Determined.
Oldukça, dürüstçe, adilce.
Fairly.
Konfor.
Comfort.
Bale.
Ballet.
Utangaç.
Shy.
Sakin ol, sakinleşmek.
Calm down.
Yaban hayatı.
Wildlife.
Başka yerde, başka yere.
Elsewhere.
Yetenek.
Talent.
Birlik, birleşme.
Union.
Terörizm.
Terrorism.
Sakin ol, sakinleşmek.
Calm down.
Konfor.
Comfort.
Oldukça, dürüstçe, adilce.
Fairly.
Bale.
Ballet.
Belirlenen, kararlı.
Determined.
Utangaç.
Shy.
Bakteriler, mikroplar.
Bacteria.
Doğu, doğuya ait.
Eastern.
Acil, hemen.
Immediate.
Çaba.
Effort.
Başka yerde, başka yere.
Elsewhere.
Bırakmak, kaydını sildirmek.
Drop out.
Özellikle.
Specifically.
Akademik.
Academic.
Dramatik.
Dramatically.
Şehir merkezi.
Downtown.
Yaban hayatı.
Wildlife.
Liman.
Port.
Tarihi.
Historic.
Bağış.
Donation.
Benzerlik.
Similarity.
Egzersiz yapmak.
Workout.
Bunalımlı.
Depressed.
Gözle görülür.
Visible.
Yalnız.
Lonely.
Pazarlama.
Marketing.
Benzememek, farklı.
Unlike.
Pazarlama.
Marketing.
Bale.
Ballet.
Bağış.
Donation.
Özellikle.
Specifically.
Benzememek, farklı.
Unlike.
Utangaç.
Shy.
Bunalımlı.
Depressed.
Birlik, birleşme.
Union.
Oldukça, dürüstçe, adilce.
Fairly.
Başka yerde, başka yere.
Elsewhere.
Şehir merkezi.
Downtown.
Tarihi.
Historic.
Doğu, doğuya ait.
Eastern.
Sakin ol, sakinleşmek.
Calm down.
Bırakmak, kaydını sildirmek.
Drop out.
Egzersiz yapmak.
Workout.
Bakteriler, mikroplar.
Bacteria.
Konfor.
Comfort.
Yetenek.
Talent.
Acil, hemen.
Immediate.
Terörizm.
Terrorism.
Yalnız.
Lonely.
Çaba.
Effort.
Dramatik.
Dramatically.
Belirlenen, kararlı.
Determined.
Yaban hayatı.
Wildlife.
Liman.
Port.
Gözle görülür.
Visible.
Benzerlik.
Similarity.
Akademik.
Academic.